Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün sol tarafımda gördüğünüz üzere Focus üç buçuk aracını beraberce inceleyeceğiz. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İsterseniz şimdi videomuza geçelim.
Ama
D'den basmadan geçmiyor.
hayır.
Sen bunu diyordun.
Dedim muhabbet var.
Bak D'den geçmiyor ama mesela D S G şanzımanlarda böyle bir şey yok.
Hayır. Bu mu Jetta mı almayı ikisi arasında kaldım.
Şu direksiyon hissiyatı var ya, şu netlik Jetta'da yok. Süspansiyonları ikisinin de sert ama bunun biraz daha sert olduğunu söyleyebilirim sizlere. Tam böyle çok uçup kaçması yok ama devir çevirerek aracı iyi bir şekilde götürebiliyor. Hani
Yani sizlerin de dediği gibi yakıt bir iki litre daha az yakması çok daha iyi olabilirdi.
evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Şu anda karşımızda gördüğünüz Ford Focus üç buçuk arkadaşlar, makyajlı kasa. Bu araç arkadaşlar iki motor seçeneğiyle geliyor. Bir dizel, bir benzinli ve bir altı benzinli, bir altı T V T I Power Shift altı ileri otomatik şanzımanını beraberce inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu motor bir altı benzinli yüz yirmi beş beygir ve atmosferik bir motor arkadaşlar. yüz elli sekiz Newton metre torku var bu aracın. Manuel seçenekleriyle beş ileri, otomatik seçenekleriyle de Ford Power Shift altı ileri olarak geliyor arkadaşlar. Bu araç atmosferik bir motor. Bu aracın diğer bir motor seçeneği ise dizel olarak da tercih edebilirsiniz. Hem bu aracın motorundan, konforundan, sürüş hissiyatından bahsedeceğiz. Hem de bu aracın genel yapısı, genel yol tutuşu, konforu ve geniş iç hacimden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ben bir Jetta kullanıcısıyım. Bu aracı Jetta'yı tercih ederken kesinlikle ve kesinlikle Ford Focus arasında böyle bir git gel yaşadım. Hem bir Jetta kullanıcısı olarak bu otomobilin Jetta'ya göre farkları neler, iyi özellikleri, artı özellikleri neler, eksi özellikleri neler, hem bunları beraberce incelemiş olacağız. Şimdi bu araç bir altı benzinli yüz yirmi beş beygir, yüz elli dokuz Newton metre torka sahip bir motor. Bu araç dört bin devirde torkunu, altı bin devirde ise beygir gücünü veriyor arkadaşlar. Bu aracı L P G taktıranlar da var, taktırmayanlar da var. Ama yakıt tüketimi olarak şehir içi sekiz sekiz buçuk litrelerde geziyor. Teknik verilere baktığımız zaman bu aracın yakıt tüketimini arkadaşlar. Dizelini falan tercih ederseniz biraz daha az yakıt tüketimi sarf edecektir. Ama bu araç düz atmosferik motor olduğu için L P G'li kullanan kullanıcılarımız da mevcuttur. Yani kullananlar varsa mutlaka yorum performansını veya sıkıntı çıkartıp çıkartmadığını mutlaka yorum kısmında bahsedin. Şimdi aracın dış tasarımına baktığımız zaman arkadaşlar bir alt kasasına göre ön tasarım tamamen değişti. Görüyorsunuz şu ön tasarım gerçekten şu iki bin yirmi beş yılındayız. Hani şu arabaya baktığınız zaman iki bin on yedi model ve iki bin on altı model demezsiniz. Çünkü tasarımı gerçekten güzel ve sportif. Ön tasarımında biliyorsunuz makyaj şuralara geldi. Yani zaten yeni kasası da çıktı. Yeni kasası da çok güzel bir otomobil. Bu Ford Focus'lar Jetta'lara göre sürüş konforu olarak çok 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 daha iyi. Yol tutuş olarak çok çok daha iyi arkadaşlar. Şimdi yan tasarımına geçtiğimiz zaman herhangi bir çok fazla bir değişiklik yok ilk kasasına göre. Ama arkaya geçtiğimiz zaman biraz far ve stop yapısını toparladılar. Biraz daha güzel, hoş ve keskin bir hat yapısına sahip oldu. Şimdi Ford dediğimiz zaman yol tutuş, süspansiyon ve viraj geliyor arkadaşlar benim aklıma. Bu araçta da gerçekten güvenlik ve yol tutuş. C segmentindeki diğer otomobillere baktığımız zaman da Toyota Corolla'sı, işte Ford Focus'u, Opel Astra'sı, İşte Opel Astra J için konuşuyorum. Ford Focus'u, Opel Astra'sı, Toyota Corolla'sı, Renault Megane gibi rakiplerine baktığımız zaman bu aracın karşılaştırılması gereken en iyi otomobillerden bir tanesi Jetta ile karşılaştırılır. Toyota'nın, Corolla'nın kendine göre artı eksi özellikleri vardır. Sıkıntısız olması. Ama sürüş konforu ve yol tutuşa geldiğim zaman Focus biraz daha artı ön planda olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de Astra J ile de kıyaslanabilir bu araç, araç sürüş konforu ve yol güvenliği hakkında ama orada da Opel'in de kendine göre özellikleri, Ford'un da kendine göre özellikleri var arkadaşlar. Şimdi bagaj çok dolu olduğu için bagajı açamıyoruz ama bagaj litresinden bahsetmem gerekirse de dört yüz yirmi litre bir bagaj hacmi var. Focus'ların bagaj alanı genişliği bakımından Jetta'lara göre yükleme kapasitesi biraz daha düşük. Şimdi Jetta'ya baktığımız zaman beş yüz on litre, Ford, Ford Focus'a baktığımız zaman da dört yüz yirmi bir litre arkadaşlar. Nereden baksanız bir seksen doksan litrelik bir fark var. Buradaki bir eleştirim olacak olursa da bagajın yükleme alanı olarak şu genişliği biraz dar arkadaşlar. Ford'larda zaten bilirsiniz. Mutlaka kullanıcılar da yorumlara yazsın. Şöyle arka tarafa geçtiğimiz zaman bu otomobili üç kişilik dört kişilik aileler rahatlıkla kullanabilir. Sürüş bakımından, güvenlik bakımından gerçekten Ford Focus güzel bir otomobil. Bu aracın iki tane paketi var. Bir Titanium, bir Trendix arkadaşlar. Bu Trendix arkadaşlar. Hani dizellerinde Style falan paketleri oluyor da bu bir altılarda iki paket getirmişler. Bir tanesi dolu oluyor, bir tanesi en boş paketi oluyor. Tabii ki de bu en boş paket olduğu için işte dokunmatik ekran vesaire ufak tefek şeyler yok ama e, dolusunu aldığınız zaman gerçekten otomatik parkına kadar bu aracın dolu paketlerini alabiliyorsunuz. Şimdi arka taraftan bahsetmişken tabii ki arka tarafta sert plastikler var ama eşya gözleri bakımından yine yeterli bir seviyede. Şöyle ben bindiğim zaman gayet rahat bir şekilde biniyor, binebiliyorum ama bir eleştirim olacak olursa şimdi Jetta'nın kullanıcısı olarak şunu söylemek istiyorum. Ford Focus'un iç hacmi Jetta, Opel Astra, Toyota Corolla'ya göre dar arkadaşlar. Dar. Yani ben bir doksan boyundayım. Şu koltuk mesela şurada Jetta'nın iç hacmi bakımından biraz daha geniş. Biraz dar arkadaşlar ama dar olması çok büyük bir etken mi? Biraz daha geniş olabilirdi. Şaft tüneli çok fazla yok. Jetta'da mesela şaft tüneli bayağı büyük. Burada yok. Ama Jetta biraz daha baş ve diz mesafesi daha geniş. Burada biraz daha dar arkadaşlar. Ama buradaki C sütunundaki kelebek camlar falan gayet güzel. Aracın içini ferah bir şekilde yolculuk edebiliyorsunuz. Malzeme kalitesi bakımından da arkası sert arkadaşlar. Hani en baz modeli olduğu için maalesef aracın arka malzeme kalitesi biraz sert. Şöyle içine göstermem gerekirse içine girmeden önce anahtarını göstermek istiyorum. Şöyle bir anahtarı var biliyorsunuz standart hani Fiesta'larda, Focus'larda iki bin on yedi iki bin on sekiz zamanında iki bin yirmilerde de böyle bir anahtarlar var bildiğim kadarıyla. Devam ediyor. Anahtarlı bir sustalı bir anahtarı var arkadaşlar. İki kere bastığınız zaman bagajı açıyor. Gayet güzel ve şık arkadaşlar. Kötü bir anahtarı yok. Şöyle içerisine bindiğimiz zaman şimdi buradaki malzeme kalitesinden de şuradan bahsetmek, buradaki malzeme kalitesinden de bahsetmek istiyorum sizlere. Sert plastikler var. E, dört tane otomatik camımız ve aynaları ayarlayabildiğimiz düğmeler var. Şöyle aracın içine bindiğimiz zaman geniş bir konsol var arkadaşlar.
Malzeme kalitesine baktığımız zaman da ön torpidodaki malzeme kalitesi gayet yumuşak arkadaşlar. Yani baktığınız zaman hani yumuşak bir malzeme olduğunu sizlere söyleyebilirim. Böyle yan tarafa tasarıma geldiğimiz zaman Power Shift altı ileri otomatik şanzımanınız var arkadaşlar. altı ileri Ford'un kendi otomatik şanzımanı Power Shift. Vites geçişleri falan rahat olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir şey yok. Zaten sürüşte de bunlardan bahsedeceğim. Burada bir kol dayamamız var. Kol dayamamızın ileri geri ayarı ve aşağı yukarı ayarı yok. Olmaması kötü. Bence bu Ford Focus'un en başında bile olması gereken bir özellikti. Ama eşya gözleri bakımından da gayet yeterli. Burada bardaklıklarımız ve eşyalarımızı koyduğumuz rahat bir alan var. E, şuraya bir telefonunuz belki sığar belki sığmaz. E, ufak bir gözümüz var. Teybimiz ekransız arkadaşlar. En bas paketinde gelen. Biraz daha büyük ekran olabilirdi. Biraz daha iyi yapılabilirdi ama çok büyük bir önem arz etmiyor. Bu aracın sürüşü, bu aracın konforu, bu aracın güvenliği biraz daha ön planda olacaktır benim için. Sonradan da bu arabayı aldıktan sonra ekranı taktırabilirsiniz. Sizin bu multimedya sisteminizi en azından kendiniz değiştirebilirsiniz yani. İbrelerine baktığımız zaman, direksiyona baktığımız zaman direksiyonu gayet şık arkadaşlar. Volkswagen direksiyonu çok güzel ama Ford'un direksiyonu da çok güzel. Daha hissiyatlı olduğunu düşünüyorum Jetta'ya göre. İbrelerine baktığımız zaman da ibrelerin kalitesi, o beyaz ve mavi uyumu gerçekten gayet güzel arkadaşlar. Sene iki bin on yedi, iki bin yirmi beş yılında iki bin on yedi model bir otomobilde şu şıklık gerçekten güzel. Yani şunu da söylemek istiyorum. Şu anki yeni çıkan iki bin yirmi dört yirmi beş model araçlarda şu torpido, şu güvenlik, şu hissiyat kesinlikle yok. Yıllar geçtikçe hissiyatsız bir otomobillere doğru ilerlemiş oluyoruz. Benim şahsi yorumum da bu olacak. Sabitleyici kollarımız var. Buradan ekranı yedi nokta dört yakıt tüketimini ayarlayabildiğimiz yerler ve düğmeler burada sol tarafımızda var. Multimedya'yı ayarladığımız düğmeler var arkadaşlar. Herhangi bir yağmur sensörü, far sensörü gibi özelliklerimiz yok. Kart dizaynımız yok. Dediğim gibi full paketini aldığınız zaman gayet dolu bir Focus'a biniyorsunuz. Ama bas paketlerinde gerçekten çok fazla bir özellik olmuyor. Şimdi yavaştan sürüşüne doğru devam edelim. Gereken yorumları aracın kullanıcısıyla beraber tartışalım arkadaşlar. İsterseniz şimdi sürüşe doğru geçelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda aracın içine geçmiş bulunmaktayız. Ya Allah ya Bismillah. İnşallah görüntü kalitemiz de iyidir. Şimdi arkadaşlar ya Allah ya Bismillah Samet abi. Bu valla yukarıda kullanıyormuş Samet abi ya.
Evet.
Biraz aşağı ayarları bozmamız problem olmaz. Şimdi ya Allah ya Bismillah.
Yok yok, sorun yok.
Şimdi abi sporta direkt bak, sporta böyle geçiyor galiba bak. Sportta şu an.
Evet.
Ama D'den basmadan geçmiyor.
Hayır.
Ha, sen bunu diyordun.
Aynen. Benim sana söylediğim muhabbet o.
Bak D'den geçmiyor ama mesela D S G şanzımanlarda böyle bir şey yok.
Hayır. Bunda ilk S ile kalkacağını söyledi usta.
Direkt Ha, sen yolda giderken S'yi alamıyorsun yani.
Hayır.
Bak geçmiyor zaten ama böyle geçiyor. Ha, senin demek istediğin olay oldu. Şimdi yavaştan arkadaşlar ya Allah ya Bismillah.
Gidelim.
bir altı atmosferik yüz yirmi beş beygir bir aracın içerisindeyiz arkadaşlar. Şimdi ilk izlenimlerim Soracak olursanız şunu söylemem gerekiyor. Yani gaz hissiyatı falan gayet güzel. Gaza basar basmaz aracın hareketlenmesi, ivmelenmesi gayet güzel ve araç gerçekten yani bir atmosferik motor olmasına rağmen güzel bir şekilde hızlanıyor. Performansı güzel Samet abi. Hızlanması gayet güzel ya, bir atmosferik motor gibi değil. Ben bir iki T S I Jetta kullanıyoruz. Bizim turbolu bir araç olmasına rağmen ivmelenmesi biraz şey oluyor. Yani biraz de, devirli hızlanmanız lazım.
Zaman alıyor.
Bir de küçük hacimli olduğu için. Yani bir altı motorun burada ben şeyini görebiliyorum Samet abi.
Bir de e, bir nokta altı benzinli yüz yirmi beş beygir olmasının da faydası olabilir.
Faydası var. yüz yirmi beş beygir.
Benzinli bir de bu araç. E, gaz hiç yok. Zaten seksen yedi binde araç.
Kilometre de yok. Şimdi Samet abi şunu sormak istiyorum. Ford Focus'u neden tercih ettin? Ee, beğendiğin özellikleri ve beğenmediğin özellikleri neler? Biraz bunlardan bahsedebilir misin kullanıcılara?
Benim tercih etme sebebim ilk baş e, genellikle uzun yol yaptığım için uzun yolda daha konfor açısından daha iyi. Yani hmm, Opel Astra vardı bende. Bence Opel mi Ford mu dersen Ford'un yol tutuşu, viraj olayı daha güzel.
Şu.
Bunun hem biraz daha e, bir nokta e, Opel Astra e, yüz on beş beygirdi. Bu on beygir daha yüz yirmi beş beygir ama yani çok da fark etmiyor ama uzun yolda Ford'un yol tutuşu çok daha hoşuma gitti.
Çok fark ediyor.
E, Opel Astra'ya da altı yedi yıl bindim. Bunda e, iki yıl olacak. Çok memnunum Ford Focus aldığıma. Gayet güzel. E, bu mu Jetta mı almayı ikisi arasında kaldım. Ford Focus'u tercih ettim. İsa Bey.
Yani aslında şöyle söyle ben. Ben mesela Jetta kullanıcısı olarak şunu söyleyeyim. Şu direksiyon hissiyatı var ya. Şu netlik Jetta'da yok. Yol tutuş ve güven Jetta'da yok. Süspansiyonları ikisinin de sert ama bunun biraz daha sert olduğunu söyleyebilirim sizlere. Performans bakımından da bak mesela vites küçültüyor ve hızlanması gayet güzel.
Evet. Evet.
Yani tam böyle çok uçup kaçması yok ama devir çevirerek aracı iyi bir şekilde götürebiliyor. Hani turbolu bir otomobil gibi aslında bu biraz.
Evet.
Kötü bir performans yok. Neden? Şimdi şöyle söyleyeyim. Hani bir dört Fire egea kullanıyoruz. bir otuz üç Corolla kullanıyoruz. Bunların atmosferik ya yürümüyor çok fazla. Ama bu mesela bak dikkatimi çekti.
Evet.
Vites düşürmesi, vites arttırması gayet güzel. Hani Jetta ile arasındaki motorlar, motor farkında. Ya Jetta'nın bir dört T S I yüz yirmi beş beygirliği var. Turbolu.
Evet.
Ee, o da üzmez, bu da üzmez. Yani bu, bu otomobil beni bir altı atmosferiyle gerçekten çok şaşırttı. Ben bunu söylemem gerekiyor. Yakıt tüketim verilerine bakarsak, teknik verilerine bakarsak şehir içi sekiz nokta yedi, şehir dışı da beş buçuk altı civarları yazıyor.
Evet.
Sizin şehir dışı ve şehir içi yakıt tüketiminiz nedir Samet Bey?
Bu biraz da yakıt e, kullanıcıya da bağlı ama şehir içi Benim gözlemlediğim yedi nokta sekiz ile sekiz nokta iki arasında ben kullanıyorum şehir içi. Ee, şehir dışı da beş nokta sekiz ile altı nokta iki arasını gördüm.
Hmm.
Ama daha çok inebilir mi bilmiyorum. Yani ortalama hızla ben kullandığım için yani daha da indiremedim. Bence bir yüz yirmi beş beygir bir araç bu. Pek de yakıt indirimi de daha çok inemez.
Ya normalde ya şimdi şöyle söylemem gerekirse Samet abi, normal şu anda benzinli ve dizel otomobillerin yaktığı şehir içi yakıt yedi nokta sıfır.
Evet.
Şimdi şehir içi sen teknik verilerine bakarsak, bu otomobilin teknik verilerine bakarsak sekiz sekiz buçuk yakıyor, bir litre bir buçuk litre fazlası var.
Evet. O da o da yani iki bin on yedi iki bin yirmi beş illaki yani zaman açısından da olabilir yani.
Orada artık bir litre yaksın diyorsun yani. Ola bir litre fazla değil.
Evet.
Mesela ekranından mesela bu e, vites hangi viteste olduğu göstermiyor değil mi? Mesela gö- göremiyorsun.
Onu galiba özelliklerinden ayarlanabiliyormuş. Ama hiç gereksinim duymadım.
Hmm. Ya şu an vites kancı viteste olduğu göz, gözükmüyor ama hani pedala yüzde on yüzde on beş bastığım zaman hem vites küçültmesi ve hızlanması gayet iyi.
Böyle kullanıyorum. Evet.
Yani bu otomobil yani bir altı motor atmosferik diye bir çekinmeyin, bir altı olduğu için çok iyi bir derecede ivmelenmesi var. Ben bu kadar beklemiyordum Samet abi.
Evet.
Hani sen yapıştırdığı zaman, hani gaza bastığım zaman yürüyor diyordun. Ama bu kadar kısa bir derece, yani yüzde onluk bir dilimde, yüzde on beşlik bir dilimde bu kadar geçebileceğini düşünemiyordum. Bak performans de iyi yani abi.
Evet.
İyi yani araba. Bağırıyor ve gidiyor en azından. Gitmem demiyor yani. Yavaş bir hızlanması var ama yine de hızlanıyor. bir dört egea gibi, bir otuz üç Corolla gibi falan değil yani bu otomobil.
Hızlı toparlanıyor.
Hızlı toparlanıyor evet. Hani yani örnek veriyorum, sollamaya falan çıktığın zaman gayet güzel bir şekilde, rahat bir şekilde çıkabilirsin yani.
Evet, evet, evet. Onda sorun yok.
En azından seni güvende, güvensiz bırakmaz.
Evet.
Ama şöyle söyleyeyim, yüz elli dokuz Newton metre torku var. Şimdi biraz düşük, torku düşük. Hani iki yüz iki yüz elli falan olmuş olsaydı biraz daha iyi olacaktı.
Evet.
Rampa yokuşu çekişi nasıl sence? Rampa yukarı çekiş. Dolu, harbi hakiki bir rampayı çıktığın zaman çekiş seni üzüyor mu üzmüyor mu?
Şimdi çok da iyi değil, çok da kötü de değil. Ortalama bayılma biraz bayılıyor.
Bayılma olayı var mı?
Ama e, alttan bastırdığın zaman çok da bir sıkıntı yapmıyor. Ama bir dizel rampaya çıkar gibi çık.
Çıkmıyor. Aynen dizel gibi.
Yani o bir gerçek. Gerçek var. bir nokta iki benzinli araca göre de bir nokta altı bayağı bir fark var yani.
İyidir. İyidir. Yani bir, benim rampaya çıkışımla benim bir iki mesela, senin bir altı ya, belki de aynı çıkarız.
Evet.
Bende turbo var, sende turbo yok.
Evet. Turbo olduğundan kaynaklanabilir.
Frenlerin dozajlaması da gayet güzel. Yani ben frenlerin dozajlamasını da beğendim. Hani yüzde yirmi ile falan bayağı hissettiriyor.
Hissettirmiyor.
Bayağı iyi. Sen baltaları falan değiştirdin mi bunun?
Evet, e, bir yıl oldu. Bir yıl önce komple bakıma girdi araç. Şu an hiçbir sorunu yok.
Yok. Yani elli beş binde aldın, şu an doksan bin, seksen yedi bin kilometrede.
Evet, ki bir de bunu e, on sekiz ay, on dokuz ay bir sürede yaptım.
Yani bayağı abi <laughs> elli bin bayağı gezmişsin abi.
Evet.
Aracın dört disk olması arkadaşlar artı bir özellik. Yani iki bin on yedi iki bin on sekiz bir otomobilde dört disk koymaları güzel. Yani şu an yeni model otomobillerde bile dört disk koymuyorlar yani.
Evet.
Bu artı bir özellik. Start stop'u yok. Mesela kendi kendine start stop yok. Olmuş olsaydı iyi olabilirdi. Çok da önemli değil arkadaşlar. Tabii Ford'larda bildiğiniz otomatik marş muhabbetimiz de bu araçta var. Farlarımız halojen. Yani bu otomobili genel anlamıyla toparlamamız gerekirse ailelerin güvenli bir şekilde seyahat edebileceği, otomatik şanzımanının sıkıntısız bir şekilde ilerleyebileceği, yakıt tüketiminin bir nebze bir iki litre göz ardı edilebilir. Hani rakipleri biraz daha aşağı yakabilir.
Evet. Evet. Evet.
Bu bir eksi yönü. Ama sürüş hissiyatı konusundan, şu direksiyon hissiyatı bakımından, virajlara giriş hissiyatı bakımından Jetta'dan iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bak süspansiyon konusunda da mesela bu biraz daha sert geldi bana. Bunun sert gelmesinin avantajı yol tutuşa çok büyük bir etkisi var. Hani ben Jetta'da da virajlara giriyorum. Hafif böyle biraz yatmalar olabiliyor. Ama bunda o yatmaların olacağını çok fazla düşünmüyorum arkadaşlar. Yani boş bir paket araç. Özellikle olmuş olsaydı, yani en boş paketinde de hız sabitleyici falan var değil mi bunda? Bak burada bu var var.
Var.
Kullanıyor musun abi? Yani kullanıyorsun yani.
Evet. Ama onu zaten şehir içi kullanılmıyor.
Kullanılmıyor. Uzun yolda falan kullanılıyor.
Uzun şehirler.
Yani bu otomobilde mesela beğenmediğin bir şey var mı ya? Bak kullanıcı olarak ya İsa şu otomobilde bu, bu da olmuş olsaydı iyi olabilir dediğim bir şey var mı?
Yani sizlerin de dediği gibi yakıt bir iki litre daha az yakması çok daha iyi olabilirdi. Öbür türlü güvenlik için iyi, güzel bir araç. Yani ben aldığım için memnunum. Yani kullanıcı olarak tam bir aile arabası diyebilirim.
Bagajı da geniş. Ya dört yüz yirmi litre en azından sen eşyalarını doldurabiliyorsun.
Evet. Yani çok küçük de değil. Tam bir onun orta paket bir araç diyebiliriz.
Bir otomobil. Görüş açıları da gayet güzel. Aynalar da güzel abi. Büyük yani, aynalar da güzel yani. Kötü değil.
Yani konsol güzel.
Biraz dar ama arabanın içi.
Evet, dar.
Dar.
Ön taraf biraz dar, arka bir de boyun şeyi olarak da biraz ufak gibi Jetta'ya göre.
Şu Jetta'ya göre biraz daha ufak.
Evet.
Ama çok önemli değil. Ya bu arabanın da hani sürüşüne bir şey diyemeyiz yani.
Değil. Evet, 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 evet.
Jetta'dan daha iyi yani, ben net bunu söylüyorum. Hani paranız hangisine yetiyorsa iki aynı arabada aynı fiyatlara gidiyorlar şu an.
Aynen.
Ama e, yani otomatik şanzımanın vites geçişleri, vites küçültmesi gayet güzel yani. Bu iki bin on yedi modelde yapılan bir vites power shift bak ha, yapıştırıyor araba daha da daha.
Benim on, en çok sevdiğim özelliği bu arabanın vites büyütürken, küçültürken hiç hissettirmemesi.
Hissettirmiyor. Evet, o bile gayet güzel.
Yani diğer araçlarda biraz Vurdurma, sektirme olabiliyor vites arası geçişlerde. Ford Focus'ta bu olay yok denilebilecek kadar az.
Yok. Ya hiç ben hiç, hiç vites geçtiğini hiç hissetmedim.
Evet.
Gaza dokunuyorsun, vıt tık düşürüyor, hemen hızlanıyor, devir artıyor. O da gayet güzel. Abi baksana şu mesela oturuş ya, tabii hızlı bir viraja girmiyoruz ama bunun lastikler değiştirmek gerekiyor mu?
Şu an e, kışlıklar üzerinde olduğu için evet.
Kayıyor araba. Patiye sarıyor ve kayıyor.
Evet.
Ufak bir şeyde tutmuyor.
Çünkü neden? Kış özellikleri olduğu için bu hafta değiştireceğiz onu.
Sen bunu acil değiştir abi.
Çünkü önümüz e, yaz ayı, tatil sezonu başlıyor.
Yaz.
Onun için bir değiştireceğiz onu.
Arkadaşlar genel anlamıyla bugün Samet abiyle beraber Ford Focus'u beraberce inceledik. Gayet güzel bir otomobil. Yani hem karşılaştırmalarımız, karşılaştırmalarımız olsun hem de bir kullanıcının kullanıcı yorumlarını beraberce incelemiş ve sorularınız varsa mutlaka yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın ki Samet abiyle beraber bu yorumlarınızı, merak ettiğiniz soruları cevaplayalım.
Evet, evet. Her zaman.
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Samet abi teşekkür ederiz.
Tamam.
Abi Ford da iyi yürüyor ama. Şş, abi.
Zamanımız yok.
Zamanımız yok abi de bir şey söyleyeyim sana.
Seni bir tane de otobanda bir, bir tane şey yapalım.
Bir çekelim bir tane de müsait olduğumuzda bir şey söyleyeyim. Abi bir şey söyleyeyim sana, bu felaket gidiyor abi bu.
Yok yok.
Abi felaket gidiyor abi.
Şimdi.